İlk öğrenci evimden taşınıyorum Part ikiye hoş geldiniz. İlk videomda Boğaziçi Üniversitesi'ndeki son senemde yapılan kira zammından sonra evden çıkmak zorunda kaldığımı söylemiştim. Part birde evin dışını temizlemiştik. Şimdi ise mutfak araç gereçlerini götürmenin vakti geldi. Tencereler, kaplar, bardaklar, kupalar, aklınıza ne geliyorsa hepsini taşıyoruz. Ev taşımanın gerçekten görünmeyen bir yüzü varmış.
Ev Örneğin
Örneğin kırılmasın diye her şeyi gazeteye sarmak bile inanılmaz bir zaman alıyor. Burada büyük bir tane taksi çağırdık ve yeni eve doğru geçiyoruz. Yeni evimde asansör olmadığı için tüm her şeyi tek tek çıkarmak zorunda kaldım. Sonunda yeni odama geldim. Bu ev eşyalı bir ev olduğu için yataktır, dolaptır vesaire bunlarla uğraşmadan hepsinin tozunu alıp yerleşmeye başladım.
Hatta
Hatta ilk yerleştirdiğim şeyler Boğaziçi Üniversitesi Dans Kulübü'nden aldığım ödüller oldu. Ben yerleşirken ufaktan da çamaşır yıkamaya başladım. Bunlar zaten evle birlikte geldi ama hepsini tekrardan temizlemekten zarar gelmez. Sonra bir anda kapı çaldı ve ilk komşumla tanıştım.
Sonra
Dünyanın en tatlı kedisi ya, umarım eve girmez.
Ayak
Ayakkabılarımın da bir kısmını getirmiştim. Yavaştan onları da açmaya başladım. Bu sırada çamaşır da bitmişti. Böyle odanın birkaç yerine astık çamaşırları çünkü daha askılığımız yok.
Yok.
Sonrasında buzdolabını doldurmak için pazara geldik arkadaşlar.
Ben
En son lisede pazara gitmiştim ve gerçekten pazar kokusunu çok özlemişim.
İnanın.
İnanılmaz yorulduk ve günü bir balık ekmekle kapatıyoruz. Part üç için takipte kalın.